Türk Devletleri Teşkilatı Türk Üniversiteler Birliği 6. Genel Kurulu, Türkiye, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Azerbaycan gibi ülkelerden 40'a yakın üniversitenin rektör ve rektör yardımcılarının katılımıyla Kazakistan, Türkistan'da gerçekleştiriliyor. Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız daha önce mütevelli heyet başkanı olarak görev yaptığı Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi tarafından gerçekleştirilen Türk Devletleri Teşkilatı Türk Üniversiteler Birliği 6. Genel Kurulu'na katılmak üzere Kazakistan'a gitti. Kazakistan'da Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ile birlikte Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'nin 30. Yıl dönümü kutlama etkinliklerine katılan Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız, Türk Devletleri Teşkilatı Türk Üniversiteler Birliği 6. Genel Kurulu'na katıldı. Genel Kurul toplantısının ardından Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ile Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi Kütüphanesi'ni ziyaret etti. Kütüphanede incelemelerde bulunan Profesör Doktor Musa Yıldız öğrencilerle sohbet etti. Profesör Doktor Musa Yıldız ve Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi Kütüphanesi'ni ziyaret ettikten sonra Kazakistan Kent Ağı Mühendislik ve Hazırlık Fakültesine geçti. Profesör Doktor Musa Yıldız ve Profesör Doktor Necdet Ünüvar fakültede incelemelerde bulundu. Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız ve Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın Kazakistan'daki temasları Kazakistan Kent Ağı Valiliği ziyaretiyle devam etti. Vali Jandos Tasuf ve Vali Yardımcısı Nurjan Taşimov, nazik ziyaretlerinden dolayı Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız'a teşekkür etti.